Özlem Hanım'a döneyim. Özlem Hanım da o dönemin mağdurlarından.
Evet.
Siz neler yaşadınız? Özlem Hanım, o süreci bir anlatır mısınız?
Aslında biz 28 Şubat'ın ülkemizi ve bizi nasıl etkileyeceğini o dönem bilemiyorduk.
Siz hangi okulda okuyordunuz o dönem?
Yeşil İmam Hatip Lisesi ki o dönem liseler 3 değil 4 seneye çıkartılmış ve biz de son senemizdeydik.
Evet. Hı hı.
Yalnız bizde şöyle bir durum oldu. Bir çözüm üretildi güya şeyle beraber ama bayan hocalar gönderildi erkek hocalarımızın yerine. Ve böyle biz de sonuçta erkek hocalarımız olmadan, yani erkek görmeden başımızı açarak okulumuzu tamamladık. Bayan hocalarımızla beraber.
İmam Hatip Lisesi'ni bitirdiniz. Evet.
Yeşil İmam Hatip'ten mezun olduk, evet. Sonra günlerce, aylarca okulumuza alınmadık. Sadece hedeflerimiz gerçekten okuma üzerine kurulmuşken, şöyle demek tabiri caizse doğru olacak, hayallerimize, okuma hedeflerimize enkaz vuruldu gerçekten. Çünkü bu süreç bizim hayatımızdaki yönümüzü değiştirdi ve benim ve bütün kardeşlerimin inanıyorum ki zorluklar tecelli etti hayatlarında.
Değil.
Ama elhamdülillah bu kamçı bizi daha güçlü bir imanı sevk etti inşallah. Hatta bir gün bayan hocamızın dersinde saçını dışarıda açmayı kabul eden arkadaşımız nöbetçiydi. Bizim de 12E sınıfı olarak sınıfımız çok mutaassıp ve gerçekten çok çalışkan bir sınıftı. Sonra kapıyı böyle hafifçe aralayarak nöbetçi olan arkadaşımız, biz içerideyiz, bayan hocamız var. Dedi ki arkadaşlar gerçekten müdür bey ve ilçe milli eğitim müdürü baskına geliyorlar sınıfa, haberiniz olsun. Bu arada gerçekten çok başarılı olan arkadaşlarımızın bir kısmı örtüsünü açarak, ağlayarak açtığını, bir kısmını da alelacele bizler işte daha henüz iğnemizi bile yapamadan ellerimizde tutarak ne yapacağımızı şaşırdık ve müdür bey kapıyı açar açmaz o zamanki işte saf masum yüreğimizle kapıyı hemen tutmuştum. Ve müdür bey şaşırdı, aç kızım kapıyı dedi. Hayır hocam dedim. Bizler sizin vermiş olduğunuz bayan hocalarda açtık, sözümüzü tuttuk. Lütfen sizler de sözünüzü tutun diyerek tabii daha çocuksu masum duygularla bağırarak anlatıyorum. Sonra arkadan ilçe Milli Eğitim Müdürü daha da kızdı. Bu arada arkadaşlarım, ağlayan arkadaşlarıma da bakıp diyorum ki arkadaşlarım ne olur ağlamayın, giremezler. Açmayın örtülerinizi, kapatın. Sınıf hocası da beden öğretmenimiz de o zaman. Kızım ne yapıyorsun dedi. Hocam lütfen siz karışmayın dedim. Gerçekten hocamız da karışmadı ve yerine oturdu. Tabii ilçe Milli Eğitim Müdürü daha da kızarak dedi ki bu öğrencinin sicilini hemen silin. O ses kulağımda çınladığı zaman dudaklarımdan şu çıktı gerçekten. Ya Rabbi, seni bırakmayanı sen bırakmazsın. Benden önce onu görevinden sen al. Ve duyduk ki gerçekten görevinden alındı. Ben henüz sicilim çıkartılmadan ve okulumu tamamlamak nasip oldu. Dediğim gibi bu bizi daha çok güçlendirdi aslında.
Evet.